Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere World War oyunun iki nokta beş nokta sıfır sürümünü inceleme videosunu çekiyorum. Arkadaşlar biraz önce bir video çektim. Bir hatam oldu. Video küçük boyutlandırdı. Kalitesiz olmuş. Tekrar çekiyorum. Evet, başlayalım. Osmanlı İmparatorluğu'nu seçiyoruz. Bakalım oyunda güncellemeden sonra ne değişiklikler olmuş. <clears throat> Evet, oyun başladığında ilk eventimiz burada. <clears throat> Evet, harita modumuzu alalım. Renkli harita modumu böyle daha hoş oluyor bence. Evet arkadaşlar, önce ekonomiden başlıyorum. Geçim yine aynı. Hiç, e, geçim arttırdığınız zaman ekonominiz artıyor. Bir süre sonra daha fazla para kazanmaya başlıyorsunuz. Tarım yaptığınız zaman, e, her tur atıyorum artı bir verdiniz. Şehirdeki her tur üretilen piyade sayısı bir ise artı bir ise on puan, iki ise yirmi puan, üç ise otuz puan artıyor. otuz birim artıyor her seferinde. Sanayi yaparsanız sanayi belli bir seviyeye geldikten sonra o şehirde gemi, tank ya da uçak üretilebilir. Tabi araştırma yaptığınız zaman bu. Diyor ağır sanayi, hafif sanayi, çelik, makine, kimya, tekstil ve benzeri diyor. Evet. En sonunda iş. Bu iş ise, e, ülkenin, e, şeylerine atıyorum asker basmıyorsunuz, para basıyorsunuz. Para bastığınız zaman her tur artı bir yaparsanız on birim, iki basarsanız yirmi birim, üç basarsanız otuz birim daha fazla para üretiyor. Evet, ben şöyle yapacağım. Artı iki, bir, iki, bir. Tamam. Ben para basmayacağım. Evet, P ekranından asker basma ekranımız var burada. Buna bastığımız zaman bütün şehirlerimiz aynı anda asker basmaya başlıyor. Bu non yazan yere de atıyorum ben İstanbul seçiyorum. Bir dakika. Ben burada İstanbul'u seçtim arkadaşlar. Bu İstanbul yoğunlaşmış şehir ilan edildi. Şöyle göstereyim size. Yoğunlaşmış şehir ilan edildi ve merkezimiz bu arada. Evet, şimdi bunu iptal ediyorum. Ee, yoğunlaşmış şehir özelliği şu işinize yarar. Ben burada Rusya ile cepheye girdim. Erzurum'a geldim. Pardon. Dedim ki burada yoğunlaşmış şehir dedim. <clears throat> Burada bir tur sonra askerler buraya toplanacak. Hem askeri böyle uzun süre yormamak için atıyorum üç dört tur Arabistan'dan asker getiriyorsunuz. Hani oraya gelene kadar adam orayı zaten ele geçirir. Öyle bir özellik yapmışlar arkadaşlar. Bir saniye. <clears throat> Ve bir de bir saniye şeyi göstereceğim size. Şu bunu kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar kıyı şehir ve kara şehirlerini ayırmak için bir özellik eklemişler. Mesela Halep'te mavi, mavi var sağ tarafında. Bu Halep'in kıyı şehri olduğunu gösterir. Gaziantep bir kara şehri. Adana bir kıyı şehri. Kıyı şehirleri mavi noktalı oluyor. Kara şehirleri beyaz noktalı oluyor. Böyle bir özellik eklemişler.
Evet, tekrar asker bas askerlerin basılma özelliğini açalım. Evet, daha sonra askeriye bakıyorum. Araştırmalar. Yine araştırma puanları çok fazla. üç milyon diyor. iki buçuk milyon diyor. Ben Almanya'da oynadığımda yüz otuz bin falandı. Galiba teknolojiyle alakalı, o sanayiyle falan. Bilmiyorum. <clears throat> Evet, şimdi ufaktan bir seriye başlayacağım arkadaşlar. Bu ilk bölümde Kafkasya'yı, Tiflis'i, Erivan'ı, Bakü ve Tebriz'i ele geçirmeyi hedefliyorum. Bir sonraki bölümde de yüksek ihtimal şu Orta Doğu'yu toparlayacağız. Evet arkadaşlar, uzatmadan başlıyorum. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir durum var. Burada asker basma ekranında savaş gemisi diyor sağda. Döngüsü diye bir şey var galiba, o on yedi olduğu zaman bir gemi üretiyor galiba. Öyle bir sistem yapmışlar, onu da yeni fark ettim. Şimdi birkaç tur geçeceğim arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı başlasın. Ondan sonra tur tur savaşırız. Sonra videoyu sonlandırırız. Diğer ekranlarda pek bir fark göremedim arkadaşlar. Diplomasi ekranı aynı. İttifak, ittifak daveti, bölge yenileme hepsi aynı. Bölge istatistikleri bir değişikliği yok. Askerlerin askeri bilgi veriyor ülkelerin. Ay olayı zaten eventlerden bahsediyor. Ay savaşı e, hangi ülke hangi şehre saldırmış onu gösteriyor tur tur. Yani pek bir değişiklik olmamış aslında. Sadece bu şehirleri ayrı, ayrıştırmışlar. Birkaç tane şehir eklemişler galiba. Bunun harici pek farklı bir şey göremedim. Evet, tur geçelim şimdi. Gelecek ay. Birkaç tur altıncı aya gelip videoyu devam ettireceğim. Evet, Birinci Dünya Savaşı başladı arkadaşlar. Videoda iki tur sonra bizi de savaşa ekleyecekler. O yüzden şimdiden bir asker basalım Kafkasya sınırına. <clears throat> doksan K olmasın, yüz K olsun. Şöyle bir yüz on altı K'yı Tiflis'e, bir çok fazla ordu olmuş orada. yüz otuz K'yı Erivan sınırına, bir yüz K'lık orduyu Tebriz'e yolluyorum. Daha fazla orduya gerek yok zaten ya. Yani iyi durumdayız. Evet, tur geçiyorum. Evet, Birinci Dünya Savaşı'na biz de katıldık. Fransa iki Ağustos Rusya'nın desteğiyle tam seferberlik emrini verdi. Osmanlı İmparatorluğu Alman İmparatorluğu ile ittifak antlaşması imzaladı ve biz de savaşa katıldık. Evet, şimdi biz ordularımızı hazırlamıştık zaten. iki yüz elli K'lık bir ordu. Tiflis on dokuz K. Erivan'a bir kaç K? otuz K vurduk, güzel. İran'ı alabilir miyiz? İran tekte alır ya.
Güzel. Güzel güzel. Şimdi <clears throat> İran'ı direkt tekledik. Hatta belki İran'ı tamamen yiyip bunu ittifakımızla yapabiliriz. Olabilir. Öyle yapacağım ya da. Tamam. Sakinim. E, tur geçiyorum. Evet. İngiliz Batı Afrikası, Almanya Afrika kolonilerine saldırmış. Evet, biz de Kafkasya'yı alalım. Güzel. Çok iyi. Şimdi Azerbaycan'ı da alacağız. Evet, böyle bir bug'ımız var arkadaşlar. Bu bug'dan kurtulmak için bir şehire garnizon yerleştiriyorsunuz. Ve o şehirden çıkıyorsunuz. Şey, bu askeri Tahran'a yollayacağım. Ben İran'ı ele geçirmeyi hedefledim. Bu bölümde İran'ı tamamen İran'ı vasalım yapacağım. Basra'ya ve asker yollayayım bir dakika. Oraya yoğunlaşılmış şehir vereceğim. Çünkü bir anda İran'ı güme düşürüp ittifakım yapacağım. Sonra o da Rusya'ya saldıracak. Bana bay- bayağı yardımı dokunabilir bence. Evet, tur geçeceğim bir daha. Şimdi yine aynı bug oldu. Evet, düzelttim. Bir de şimdi şöyle bir şey yapmışlar. Ha, şimdi fark ettim, bir dakika. Evet. Bakın şimdi daha önce Erzurum'dan çıktı ya bu asker. Bu asker Erzurum'dan uzaklaşamıyor. Onu anladım. Erzurum belirli bir sınırı var. O sınır, o sınırdan çıkamıyor. Tamam, şimdi çözdüm. Sınır dışındaki şehirlere saldırabiliyor. Ama e, sınır dışındaki yerlere hareket edemiyor. Atıyorum ben şuradan şu Gürcistan'ın en uç noktasına kadar gidemem. Ama şu gidip de buradan, nasıl söylesem size, şu alanın içindeki bir yere gidebilirim. Çözdüm, tamamdır. Onun için garnizona yerleştiriyoruz. Aslında bu bir bug değilmiş. Yani şehir askeri sınırı varmış. Tamamdır. Şimdi Rusya bize geliyor. Transport asker, askerlerle. Biz de gemi çıkaralım. Evet. Tahran'a saldırsın bizim askerimiz. Güzel. Çok iyi. Yani İran'ı bayağı bir zorladık.
Hatta belki İran'dan devam ederim. İran'ı vasalım yapacağım. Çünkü ittifak devletlerine ihtiya-, ihtiyacı var. Bayağı sıkıntılı durumlardayız. Bu kocaman yani Rusya, Fransız sömürgeleri falan var. Evet, tur geçelim. Bakıyor hala alamadık mı ya? Tamamdır, tur geçiyorum şimdi. Evet, bin dokuz yüz on dört Kasım ayı. Bir event daha oldu. Şimdi askeri Tahran'a garnizon olarak veriyorum. Bütün İran'ı yiyip Kafkasya'yı toparlayıp bu videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet, Bakü'ye saldırdık. Bakü'de habire ordu birikiyor, o yüzden alamadım Bakü'yü hala. Şiraz'da yedi bin ordu, güzel. Başka nerede ordumuz var? Ha, Rostov'a gidiyordu bu orduda. Evet, gidemiyoruz arkadaşlar. Rostov'a gidemiyoruz. Ama böyle bir şey yaptınız, ben nereye gideceğim? Gidemeyeceğim. <laughs> Evet. Sevastopol'e saldırabiliyor muyuz? Saldırdım ve gemimiz yok oldu. Bir dakika, ne? Ana, iki yüz K ordu yollamış. Transport demişti. Hani transport deyince de karşı ordunun o-, karşı düşmanın ordusunu göremiyoruz. Bu da iyi bir özellikmiş. Evet. Tur geçiyorum. Oba, Çanakkale'ye saldırdılar. Çanakkale'ye saldırdılar. Yoğunlaşılmış şehir. İngilizler, siz burada ne arıyorsunuz? Ne arıyorsunuz siz burada? Evet, transport birlik yollamışlar. Nereye saldırıyorsun sen? Evet, Bakü'yü de aldık arkadaşlar. Çok iyi. Şiraz'ı aldık. Süper. Evet arkadaşlar, İran'ı tamamen ele geçirdik. Şimdi ya da şey mi yapsam, hiç İran'ı bırakmayıp oradan Hindistan kapılarını mı zorlasam? Çok sıkıntı olur benim için ama. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videoluk hedefimize ulaştık. Bir sonraki videoda Orta Doğu'yu kurtaracağız İngiliz sömürgelerinden. Belki Hindistan kapılarını zorlarız. Belki İran'ı şey yaparım. Vasal yaparım. Ya da yorumlara yazarsınız siz. İran'ı vasal mı yapalım? Yoksa Osmanlı İmparatorluğu himayesine devam mı edelim? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.